Uzun sivri kulakları ve kızıl kürkleriyle dikkat çeken kızıl tilkileri tanıyor musunuz? Kızıl tilkilerin sırt kısımlarının rengi soluk sarımsı kızıl veya koyu kızıl kahverengi arasında değişir. Göğüs kısımları ise beyaz ve kül rengindedir. Gözleri sarı, burunları koyu kahverengi ya da siyahtır. Kulakları uzun, sivri ve büyüktür. En belirgin özelliklerinden biri bacaklarının altının siyah olmasıdır. Kuyruklarının uçları ise siyah ya da beyaz renkte olabilir. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde geniş bir dağılım gösterirler. Kızıl tilkiler omnivor hayvanlardır. Yani hem et hem de otla beslenebilirler. Besinleri arasında daha çok fare ve tavşan gibi kemiriciler bulunur. Kuş, tavuk, böcek, balık, meyve ve tahıl da yerler. Köpekgiller ailesinde ve tilkiler cinsinde yer alırlar. Tilkiler cinsindeki popülasyonu en yüksek ve en büyük tilki türüdür. Boyları, kuyrukları da dahil olmak üzere yüz on beş santimetre ile yüz kırk santimetre arasında değişir. Kütleleri ise üç kilogram ile on dört kilogram arasındadır. Kızıl tilkilerde melanizm, yani albinonun tam tersi olarak siyah renklenme görülebilir. Bu durum genellikle iki şekilde ortaya çıkar. Melanizm nedeniyle diğerlerinden farklı görünen bu tilkiler gümüş tilki ve cross tilki olarak adlandırılır. Kızıl tilkiler kurtlar gibi sürü oluşturmaz, yalnız dolaşırlar. Çok zeki, hızlı ve çeviktirler. Hızları saatte kırk sekiz kilometreye kadar ulaşabilir. İşitme duyuları güçlüdür. Düşük frekanslı sesleri bile duyabilirler. Örneğin yer altındaki kemiricileri duyabilir ve toprağa kazarak onları inlerindeyken yakalayabilirler. Daha önce yerleşilmemiş bir alana yerleşmek ya da besin bulmak amacıyla göç edebilirler. Kış uykusuna yatmazlar.